Önemdeki alanlarda çalışan ekiplerimizin bu şekilde hedef alınmasından derin bir üzüntü duyuyoruz. Bu arkadaşlarımız görevlerini tamamen yasal çerçevede ve kamu yararı gözeterek yürüten arkadaşlarımızdır. Bu gelişmeler yalnızca bireysel mağduriyetlere yol açmamakta, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal işleyişine ve şehir halkına sunulan hizmetlere de zarar vermektedir. Sabah erken saatlerde gerçekleştirilen gözaltı işlemleri aileler üzerinde de ağır travmatik etkiler yaratmaktadır. Oysa bu kamu görevlilerinin tümü çağrıldıklarında ifade vermeye hazır sorumluluk sahibi bireylerdir. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak gözaltına alınan yöneticilerimizin ailelerinin yanındayız. Kurum olarak desteğimiz tamdır. Özellikle İSKİ Genel Müdürümüz Sayın Şafak Başa ve ilgili yardımcılarının gözaltına alınmasına dikkat çekicidir. Bu arkadaşlarımız İstanbul'un en önemli su kaynaklarından biri olan Sazlıdere Barajı'nı korumaya yönelik idari kararları hayata geçirmeye hazırlanıyorlardı. Baraj çevresindeki kontrolsüz yapılaşmaya karşı etkin önlemler almak için çalışıyor, gelecekte Sazlıdere'yi tehdit eden projelere karşı şehrin su güvenliğini savunuyorlardı. Sazlıdere Barajı İstanbul'un bugün için çok önemli olduğu gibi Kanal İstanbul gibi tartışmalı projelerin hayata geçirilmesi durumunda yok olma riski de taşıyan stratejik bir su kaynağıdır. Bu çabaların sekteye uğratılması İstanbul'un su hakkı, yani insani yaşam hakkı ve çevresel geleceği açısından kaygı verici bir tablo oluşturmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak geçmişte olduğu gibi bugün de hukukun üstünlüğüne, demokratik değerlere ve kamu vicdanına bağlı kalmaya özen gösteriyoruz. Tüm yasal haklarımızı kararlılıkla kullanıyor, İstanbul halkı için hizmet üretme görevimizi sürdürüyoruz. Su kaynaklarımızı, yaşam alanlarımızı ve kamu yararını koruma kararlılığımızdan hiçbir güç bizi alıkoyamayacaktır. Sağduyu, hakkaniyeti ve adaleti savunmaya devam edeceğiz.
Toplumun tüm kesimlerini bu süreçte hukuk ilkelerine ve ortak vicdana sahip çıkmaya davet ediyor. Sürecin şeffaf ve adil biçimde yürütülmesini temenni ediyoruz. İstanbulluların içi rahat olsun. Bizler tüm yöneticilerimiz, ilçe belediye başkanlarımız ve 92 bin çalışanlarımızla İstanbul halkına hizmet etme sorumluluğuyla işimizin başındayız. Teşekkürler arkadaşlar.